Özvatan T V şu anda Düğmecin Deresi'nde, Düğmecin Deresi'nde Erol Taş'ın çiftliğinde. Onun çiftliğinin kenarlarında olan kirabolu mevsimi şu anda kirabolu hasadı başladı. Özvatan'da. Kirabollar oldukça olgun, olgunlaştı. Şöyle yakından da gösterelim kirabolları. Şöyle şuradan, karşıdan. Bizim de topladıklarımız bunlar. Bunlar internete girdiğiniz zaman bakacaksınız kirabolunun çok faydaları vardır. Böbrek taşlarına birebir gelir kirabolu suyu. Bu Kayseri bölgesinde genellikle yetişen bir meyvedir. Çok güzel bir meyvedir. Hemen yanı başımızda Düğmeci'nin deresi var. Sesini duyuyorsunuz. Kuş seslerini duyuyorsunuz Düğmeci'nde. Sonbahar artık yaprak dökümü de başladı yavaş yavaş ama kirabolun yaprakları sarardı. Yeşil olan da var görüyorsunuz. Ee, şöyle de göstereyim. Bu meyve şöyle minik minik ama çok faydalı bir meyvedir.
Korkma korkma. Asılabildiğin kadar asıl.
Öbür taraftan evet Erol Taş'ın yardımıyla eski ilçe başkanlarımıza Nazif Aksoy'da kirabollarını topluyorlar. Kışlık. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Bereket olsun.
Nasıl bu sene hasat iyi mi Erol Bey?
İyi, zararı yok. Bakımına göre hasat var.
Maşallah maşallah.
He.
Ee, sağ olsun arkadaşımız da zaten bize her zaman buraya gelin alın, ihtiyacınız kadar alın götürün diyor. Biz de geldik buradan Ankara'ya bu kirabolları götürmeye çalışacağız.
Anasının babasının hayrına. Rabbim inşallah geçmişlerin canına değsin.
Evet. Çalışmalar devam ediyor. Özvatan Düğmecin Dere'den size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.